Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25-31 Ekim haftası için bir açılım yapacağız. Yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım için. Bakalım enerjiler bu hafta neredeymiş? Bu hafta nasıl geçecek? Oo, çok güzel geldi. Önemli bir değişim var bu hafta. Kararsız kaldığımız bir durumla alakalı ve kendimizi kötü hissettiren geçtiğimiz dönemde bir konuyla alakalı bir değişim söz konusu burada. Sanki işle, kariyerle alakalı biraz gücümüz elimizden alınmış, biraz kendimizi arka planda hissediyoruz. Bir tavsiyeye ihtiyacımız var. Yani bir konuyu bitiremiyoruz kafamızda. Dönüp dolaşıp böyle kısır döngü haline gelmiş bir durum var. Bunu bir türlü kafamızda bitiremiyoruz. Bu haftada bu devam edecek görünüyor. Fakat şöyle, yani bize acı veren bir konuyla ilgili ciddi bir değişim var. Kendimizi kötü hissettiren, artık geçen haftalarda ne yaşadıysanız ciddi bir sıkıntı yaratmış sizde. Önünüzdeki engellerin kalkacağını bilmenizi istiyorum. Yavaş yavaş da olsa beklediğimiz askıda kalan bir fırsat olabilir. Bununla alakalı bu hafta yeni gelişmeler olabilir. Bir bayan figür var burada. Bir sanki kopukluk, ayrılık, böyle bir şey yaşanmış gibi. Evet, ters alyans burada. Bir ortaklığın ya da evliliğin bitmesiyle alakalı. Ama şöyle de bir şey var. Yani belki de bitmiş bir ilişkinin Tekrar canlanması olarak da bunu yorumlayabiliriz. Çünkü aşk kartları, alyans kartları geliyor burada ve eğer yeni bir ayrılık yaşadıysanız da bununla alakalı bir şifalanma evresindesiniz. Ama ben daha çok sanki bir aşk ya da evlilik ilişkisinin olacağını söyleyebilirim. Bir ayrılık yaşanıyorsa da diğer bir ifadeyle bunun şifalanacağını söyleyebilirim. Aşk hayatınızla alakalı bakalım duygular nerede şu anda? <clears throat> Yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım için. Kafamız çok karışık. Sanki dostlardan, aile bireylerinden bir takım tavsiyeler alıyoruz. Ama bir blokaj oluşmuş partnerle aramızda. Kafamızda sıkıntı, ilişki hayatıyla alakalı bir takım sıkıntılar var. Evet, gerçekten sıkıntılı görüyorum size. Bir kayıp vermişiz. Ama tam da bitmiyor sanki. Bir şey fark ediyoruz ve yani kendimize geliyoruz daha doğrusu. Ve bu hafta bir şifalanma evresi. Evet, bir tap noktasına gelecek bazı şeyler. Ama daha sonra belki de bu hafta sonuna doğru son bir kriz yaşanabilir ve sonrasında ciddi bir şifalanma yaşanacak diye görüyorum. Evet, eş kartlar çıkıyor burada. Bir ayrılık da yaşanmış olabilir eşler arasında. Ciddi üzüntü yaşanmış. Bir haberleşme ve sonrasında hızlı bir toparlanma görüyorum ben. Yüksek ihtimalle, yani tabii ki burada kolektife bakıyoruz ama tekrar bir birleşme olabileceğini görüyorum ben. Şu anda çok kaygılı da olsanız kartlar bu şekilde gösteriyor. Evet, tekrar yeni açılımlarda görüşmek üzere arkadaşlar.